Pek muhterem kardeşlerim, e, Allah indinde geçerli dinin İslam olduğunu biliyoruz. Hak dinler diye tabir edilen işte Hristiyanlıktır, Museviliktir e, veyahut da daha önce e, yani sayfa olarak verilen e, peygamberler de aslında onların dinleri de adı da İslam'dır. Yani Allah indinde ve men yapteğu gayra İslam'e dinen. E, kim ki din arıyorsa bunun adı İslam'dır. Onun haricindeki din, din değildir. Musevilik, Hristiyanlık o e, yani bir bakıma ifade için kullanılmıştır. E, Allah Celle Celaluhu'nun Adem Aleyhisselam'dan yani ilk nebi, ilk peygamber, son peygambere gelinceye kadar onu da, o da dahil olmak üzere bu dinin ana e, kriterleri bellidir. Mesela Allah'tan başka ilah yoktur prensibi e, hiç değişmeyen bir şeydir. E, peygamberlere iman, kitaplara iman gibi, hatta ibadetler, mesela namaz, oruç, hac, zekat gibi bir takım şeylikler de e, insanlıkla yaşıt olan şeylerdir. Şimdi e, önemli bir şey var muhterem kardeşlerim. Demek ki insanların dine ihtiyaçları var ve üstelik din insanları yönlendiriyor. En önemli husus bu. Yani din insanları kaynaklık ediyor, iç dünyasını besliyor ve onları harekete geçiriyor. Muharrik kuvvettir diyebilirsiniz bunun adına. Eskilerin tabiriyle söylemek lazım gelirse. E, tabii şöyle bir şey var. Eğer din sağlam ise o zaman iyi ve güzel şeylerin olacağı, eğer o kaynak e, diyelim ki bozulmuşsa, tahrife uğramışsa o zaman da e, din insanları kötüye yönlendirir. Basit bir misal vereyim muhterem kardeşlerim. E, Peygamberimiz Mekke'den Medine'ye hicret ediyor. Orada sadece e, Evs ve Hazret kabileleri yok. Yani sadece Müslümanlar yok. Müslüman olmayanlar da var. Ama aynı zamanda Kaynuka ve Kureyza yani Yahudiler de var. Peygamberimiz onlarla oturuyor ve bir Medine vesikası dediğimiz bir anlaşma yapıyor. Yani onların dinlerini e, karışmıyor. Onların dinlerini, yaşantı biçimlerini. Çünkü dinde zorlama yok. İnsan inanır, inanmaz. E, inandığını yaşaması e, elbette ki e, istenir ama fakat o konuda da zorlanmaz. İnsan kendi kendini bir bakıma zorlar. Öyle söyleyelim. E, birlikte yaşamayı e, esas alıyor İslam. Yani farklılığı e, esas alıyor. E, Kaynuka ve Kureyze oğullarıyla yapılan o Medine Antlaşması'nın, vesikasının temelinde her bir insan inancı gereği yaşayacak. E, diyelim ki e, inananlar, Müslümanlar namazda kılacaklar, camiye gidecekler. Öbürküler de havruya gidecekler. Bundan daha tabii ve normal bir şey yok.
Yani birlikte yaşamayı, e, karşıdaki insanı da kabullenmeyi de İslam bir bakıma esas alıyor. Asla yok etme gibi bir prensibi yok. Teklif ediyor, e, onu yönlendirmeye çalışıyor, örneklik gösteriyor ama asla ve kat'a zorlamıyor. Sonra ne oluyor diyeceksiniz. İşte burada din devreye gidiyor diyorum ya, din insanların hayatlarını yönlendiriyor. Asıl önemlisi bu. İslamiyet birlikte yaşamayı esas alırken o tahrif olmuş, bozulmuş din anlayışından kaynaklanan e, o günkü Yahudilik e, inancı İslam'ı kabullenemiyor. İslam'ı e, çıkarlarını e, uygun görmüyor. Daha Türkçesi bir problem olarak görüyor e, ve içten içe bir bakıma e, yani bu işin hesabını yapmaya başlıyor. E, ne zaman Hendek Savaşı vuku buluyor? Hendek Savaşı öncesi Mekke müşrikleriyle işbirliği yapıyorlar ve işin ilginci e, savaşa katılmaları, yani Medine'ye müdafaa etmeleri lazım gelirken yurtlarından çıkmıyorlar. E, Hendek Harbi neticelendikten sonra Peygamberimiz e, Kaynuka ve Kureyze oğullarını Medine'den çıkartıyor. Ve onlar da Hayber'e gidiyorlar. Gerçi Hayber'e gittikleri zaman da boş durmuyorlar. Daha sonraki yıllarda oradan da sürgün ediliyorlar. Burada şunu anlatmaya çalışıyorum muhterem Müslümanlar. Din dediğimiz zaman insanı harekete geçiren bir şey. Eğer siz İslam diye bir dini kabul ediyorsanız o sizi harekete geçiriyor. Ama bunun dışındaki hayat tarzı da dinin kendisidir muhterem kardeşlerim. Kafirun suresi var. Ee, birçok kardeşlerimiz namazlarda okurlar. Kul ya eyyuhel kafirun la a'budu ma ta'budun. Orada leküm dinikum veliyedin son ayeti de böyledir. Sizin Mekke müşrikleri Peygamberimize ahlaksız bir teklifte bulunuyorlar. Orada ayet-i kerime mucibince sizin dininiz yani inancınız, yaşantınız size, benim inancım, yaşantım bana diyor daha Türkçesi. O zaman şöyle söylemek lazım geliyor. Din denilince bir hayat tarzı, bir hayatın hayatın tamamı. Yani nasıl yaşıyorsanız, neye inanıyorsanız siz ona göre bir hayatınız oluyor. İşte dinin adı da bu. Tabi burada din, yani Allah indindeki din değil tabi. Yani Allah indindeki din adı, adı İslam. E, dün nasılsa yani insanlık e, hemen hemen hiç değişmiyor yani öyle söyleyelim. E, hak ve batıl dediğimiz bir mücadele var. E, Adem Aleyhisselam'a nebilik verilmesini hazmedemeyen şeytan o günden bugüne asla boş durmuyor. La uviyennehum ecma'in. İnsanların tamamını <laughs> azdıracağım diye yola çıkıyor. Allah'tan mühlet talep ediyor. Bu mühlet de kabul ediliyor. Ve o günden bugüne e, hak ve batıl, gerçek İslam ile e, adı ne olursa olsun, dinin adı ne olursa olsun, e, arasında bir mücadele var. Tabii bu mücadele dini tahrif etmeye yönelik olabildiği gibi dindar olan insanları da hayatı e, zindanlaştırmak, kötülemek, hatta onları yok etmeye yönelik hadiselerin de cereyan ettiğini görüyoruz. E, eski tabirle şark ve batıl dediğimiz bir mücadelenin içerisinde Ağustos ayını Zaferler Haftası olarak e, kutluyoruz biz aynı zamanda. Mesela Çanakkale Harbi ne savaşıydı diye soracaksınız. Evet, din savaşıydı diyebiliriz. E, Churchill e, Çanakkale e, Harbi öncesi o kadar çok yığınak yapıyor ki e, Çanakkale önlerine hazırlığı var tabii. Avam kamarasına sorguluyorlar. Diyorlar ki ya bu kadar siz e, hasta olarak telakki ettiğiniz Osmanlı'ya karşı bu hazırlığınız neden diye soruyorlar. O da şöyle diyor. Siz onları bilmiyorsunuz diyor. Onların içerisinde bir canavar var. Eğer o canavar çıkarsa işimiz zordur diyor. Peki o canavar <laughs> dediği şey ne? Dinin insanlara verdiği şey. Çanakkale Harbi'nde savaşan bizim Osmanlı dedelerimiz şöyle bir şey var. Ölürsem şehit olurum, kalırsam gazi olurum diyor. Bu mefhum dinden kaynaklanır muhterem kardeşlerim. Eğer diyor bu savaş esasında ölürsem şehit olurum ve aynı zamanda kaybetmem. Yani öbür tarafta din, vatan, millet için, namus için, ırzımız için, vatanımız için savaşmış olmuş olmanın verdiği şeyi kazanmış olurum diyor. Bunun karşılığı bu. Eğer kalırsam gazi olurum. O da başka, başka bir rütbe. İktel Hüsneyn, iki güzelden birisini tercih ettiğini bir bakıma ima etmiş oluyor. Şimdi o zaman şöyle söyleyelim. Yani insanları yönlendiren dindir. O zaman içerisinde bulunduğumuz zaman diliminde dün ve bugün hala da hak ve batıl mücadelesi devam ediyorsa, bu zaman zaman savaş, zaman zaman da ekonomik hadiseler, zaman zaman da efendim basın, yayın, aklınıza ne geliyorsa kitaptır, dergidir vesaire şeyliklerdir, hatta müzik. Aklınıza gelen her türlü enstrümanı kullanarak e, insanlar e, inançlarının gereği birilerini yok etmeyi, birlikte yaşamayı değil de yok etmeyi adeta hele hele İslam'ın haricindeki bir din anlayışı ise böyle bir savaşın içerisinde. Şimdi o zaman şu soruyu sormamız lazım. Neden bunları anlatıyorsunuz? Tarihi olayın arkasından e, bu peşref neye yarayacak diyeceksiniz. Evet, bugün imanımızı çalmaya, çal, e, çalmaya çalışan insanların var olduğu bir dünyada yaşıyoruz.
İşte bu dünyada e, eğer e, yani kazanım elde edebilirsek bu ancak gerçek dini tanımaktan geçtiğini rahatlıkla söyleyebilirim. Eğer bu dini es geçersek, tanımazsak daha Türkçesi, hele hele olumsuz bazı hadise ve olayları göz önüne bulundurarak dinden çıkarsak, ateist veya deist, aklınıza ne gelirse gelsin, e, bu ancak e, bizim kaybımıza vesile olur. Muhterem kardeşlerim, ben Hristiyandır, Yahudidir, şudur, budur, herhangi bir e, inanç insandaki insanlardan İslam'ı kabul eden insanların hayatlarını e, elimden geldiğince okumaya çalışıyorum. E, onların şöyle bir tabirleri var. Diyorlar ki ben evet yaşadığım hayattan memnun değildim. Arayış başladı. Tabii işte aklınıza ne geliyorsa her türlü dini olarak mümkün olduğu kadar araştırdım. Bu esnada İslam'ı da araştırdım. Ee, yani bir insanın dini değiştirmesi, dinden çıkıp başka bir dine girmesi basit bir olay değil diyorlar. Onun için mutlak manada araştırmayı, sormayı, çünkü tatmin olmam lazım geliyor. Ee, içerisinde bulunduğum anlayış beni mutlu etmediği için böyle bir yola girdim diyor. Ee, girdiklerini söylüyorlar. Ve e, şunu söylüyorlar. Yani önceki inancımdaki eksik ve fazla bulduğum, olumsuz bulduğum şeylerin karşılığını, doğrularını İslam'da buldum diyor. Müslümanları değil de mesela Kur'an'ı diyor inceledim. O kitabı baktım. Bu, burada Allah ne diyor diye baktım diyor. Yani daha Türkçesi e, kuru kuruya böyle hemen e, yani aklının estiği gibi bir biçimde e, dinden çıkıp İslam'a girmiyor adam. Tam tersi araştırarak giriyor. Muhterem kardeşlerim, aslında bakarsanız ben de aynı şeyi söylüyorum. İnsanlarımızın dini yaşantılarının e, bir takım kötü örnekleri e, göz önünde bulundurarak e, ben bu dini hoş bulmuyorum, çekip gidiyorum falan filan, bırakıyorum diyebilirler ama kaybederler. Peki e, suç e, veya yanlışlık nerede diyeceksiniz? Biz e, kötü örnekler aslında örnek değildirler. İyileri bulmamız lazım gelir. Bir, ikincisi kaynağa bakmamız lazım gelir. Neden? Çünkü bir gün Allah Celle Celaluhu hepimizi hesaptan geçirecek, soracak. Neden ve niçin yaptığımızın soracak. İşte o gün cevabımızın, cevabımızın net olması, doğru olması gerekiyor.
Siz siz olun muhterem kardeşlerim, insanları, milletleri yönlendiren dindir. Bu dinin adı İslam'dır veya İslam'ın dışındaki batıl olan her e, inanç biçimidir. Hayat tarzıdır daha Türkçesi. Siz ve biz hem dünya hem ahiret mutlu olabilmek, e, dünya ve ahiret saadetini e, kazanabilmenin yolunun e, bilerek, isteyerek kaynaklarından e, tam manasıyla öğrenerek birlik kirliliğinin çok fazla olduğu bir dünyadan kendimizi mümkün olduğu kadar e, sahih bilgiye ulaşarak bir e, e, hayatı sürdürmemizi, e, dinin icaplarını yerine getirmemizi gerektiğini hatırlatıyorum. Böyle olmaya Rabbim cümlemizi muktedir eylesin, muvaffak eylesin inşallah Teala. Başka bir sohbetimizde yeniden sizlerle birlikte oluncaya kadar hepiniz Allah'a emanet olun aziz izleyicilerim.